Üst üste koyun.
Ya bak orada bak örgü örüyor turuncu. Ha. Ha, ses çekiyor.
Yok, telefon ederiz de ona göre gideriz.
Halkına çok teşekkür ederiz. İnanılmaz bir örgütlenme oldu. Beş günde yaklaşık dört yüz elli beş yüz kişiye ulaştık. Köylerde, kasabalarda, yani merkezde herkes şu an örgü örüyor. Bizler de onlara yün temin etmek için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Belediye başkanımızla da görüştük. Onlar da bize destek. Ee, burada halk eğitiminden çok hanım var. Ee, hepsi örüyorlar. Hepsi destekler. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Kaç gündür yapıyorsunuz bu çalışmayı?
Beş gün oldu. Beş, e, merkezde beş kişilik bir koordinasyon ekibiyiz.
Toplam kaç kişilik bir ekip var?
E, koordinasyon ekibimizin bağlı olduğu bir yirmi yirmi beş kişi var. Çünkü köylere ulaşamıyoruz. Yaşlı teyzelerimiz var. Herkes evler evlerinde örüyor şu anda. Burada olanlar çoğunlukla koordinasyon, onlar e, köylerle bağlantıya geçiyor. Buradan yün alıyorlar. Onlar örüyor, öbürküler getiriyor. Bu şekilde bir koordinasyon var şu anda burada.
İsmin nedir?
Elif Berra.
Elif Berra'cığım, ne yapıyorsun şimdi burada, tam olarak anlatır mısın?
E, deprem bölgesine
Deprem bölgesi.
atkı, atkı örüyorum.
Depremzede çocuklar için değil mi?
Hı hı.
Ne düşünüyorsun peki? Mutlu musun bu çalışmayı yaptın?
Hı hı.
Peki buradan deprem bölgesindeki çocuklara bir mesaj vermek ister misin? Ne söylemek istersin? İçinden geleni söyle. Rahat ol, hiç utanma.
Geçmiş olsun demek istiyorum.
Tamamdır.